Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Siyasetçiler, politikacılar serimizde yeni bir isimle bugün sizlerle bu videoda birlikteyiz. Ekrem İmamoğlu'nu inceleyeceğiz. İsmim Oğuz Benlioğlu. Ekrem İmamoğlu'nun retoriğine, konuşma tarzına, ikna becerisine, beden diline, sözsüz mesajlarına, mimiklerine ve ses tonuna bakacağız. Bakalım neler sunuyor bize, neler vaat ediyor geleceğe dair, siyasi anlamda demiyorum, sözlü ve sözsüz mesajlarla umut vaat ediyor mu Ekrem İmamoğlu? Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, Türk siyasetçilerini, Türkiye'deki siyasetçileri yorumlarken iki şekilde ilerliyoruz. Güçlü yanlar, geliştirilmesi gereken yanlar. Her videomuzda da artık bu adet oldu. Hiçbir siyasi görüşe empoze etme, aman bunu çok övelim, bunu yerelim, bunu aşağı düşürelim, bunu parlatalım. Bunlar bizim konumuz değil. Biz siyasetçiyi alıyoruz, onun güçlü yanlarını, geliştirmesi gereken yanlarını retoriksel anlamda, ikna neydi? İkna, etkili, ikna edici konuşma tarzıyla, sözsüz mesajlarıyla, beden diliyle ve mimikleriyle, ses tonuyla bunlara bakarak analiz ediyoruz. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun güçlü yanlarına bir bakalım. Bir numara, şimdi diğer politikacılara göre birazcık daha siyaset dünyasında, arenasında en azından halkın bildiği haliyle yeni olan birisi, yeni bir yüz. Öncesinde İstanbul'da bir ilçenin belediye başkanlığını yaptı. Ama şu anki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandıktan sonraki haliyle birçok kişi için işte Cumhurbaşkanı adayı olabilir, bizim Cumhurbaşkanı adayımız falan gibi durumlar var. Yani bir anda tarzı, bulunduğu konum değişmeye başladı. Şimdi o ilk girişi hatırlarsanız öncesinde bir seçim oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleri ve bu seçimleri kazandı ama seçimler iptal oldu. Sonrasında tekrar bir daha seçim oldu. O seçimler iptal olduktan sonra aslında gerçek anlamıyla ortaya bir Ekrem İmamoğlu profili çıktı. Şimdi seçim iptal olduktan sonra o akşam insanların karşısına geçti, böyle açık havada binlerce kişinin karşısına geçti ve ne yaptı? Bir konuşma yaptı. Çok kısa bir konuşma yaptı. Şimdi o kısa konuşmayı bir izleyelim birlikte. Ondan sonra onun üzerinden yorumlayalım.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğiniz var, gençliğiniz var.
Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz.
Evet, ilginç bir konuşma. Hakikaten içerisinde duygu barındıran, coşkulu bir konuşma. Öncesinde bir hazırlık oldu mu, doğaçlama mı gelişti? Benim şahsi görüşüm bunun bir hazırlığının olduğu yönünde. Çok dinamik bir giriş var. Çok böyle güçlü bir giriş var. Dikkat ederseniz Ekrem İmamoğlu'nun bazı sloganları var. Çok basit, çok güçlü ve akılda kalıcı olan sloganlar var. Mottolar var. Yani vurgular var. Bunlardan bir tanesi neydi? Her şey çok güzel olacak. Bir tanesi buydu. Hatta küçük bir çocuğun ona böyle bağırmasıyla falan ortaya çıktı. Birincisi buydu. İkincisi bizim videoda izlediğimiz çok daha güçlü olan gençliğimiz var. Zaten bu konuşmada o şekilde Türk siyasetine kaydedilmiş oldu. Gençliğimiz var. Ne yapıyor? Dinamik bir giriş sağlıyor. İşte kravatını çıkarıyor, ceketini çıkarıyor ve bir beyaz gömlek çıkıyor. Bir kahraman edası var burada. Oradaki beyaz temizliği, saflığı, masumiyeti temsil ediyor. Bilinçli yapılmış bir şey. İkincisi kolları böyle benim gibi ne yapıyor? Kıvırıyor. Yalnız bakın kıvırıp çıkmıyor. Sonrasında ceketi çıkardıktan sonra böyle kollarını katlıyor, gömleği katlıyor. Yani yeni bir başlangıç gibi bunun vurgusunu yapıyor. Bunu aslında şeye benzetebilirsiniz. Burada Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla bir benzerlik hali var. Yani orada bir yeni bir başlangıç. Çünkü konuşmanın içerisinde de bazı cümlelerin Atatürk'ün daha önce kurduğu cümlelerle benzerlik gösterdiğini de görebilirsiniz. Bunun dışında ellerini açıyor, yükseğe kaldırıyor. Birlikte yükseleceğiz mesajı veriyor. Sözsüz mesajlar içerisinde, beden dili içerisinde, makro ifadeler içerisinde elleri yukarıya kaldırmak, avuç içlerini göstererek konuşmak siyasetçilerin sıklıkla yaptığı. Özellikle yurt dışında, Türkiye'dekiler birazcık daha az yapıyorlar. Özellikle yurt dışında birlikte yükseleceğiz, bana güvenebilirsiniz mesajını veriyor. İnanılmaz güçlü, hem duygu barındırması, hem sözsüz mesajları kullanılması, hem oradaki renk seçimi, her şeyle çok güçlü bir giriş. Zaten o akşamdan sonra Ekrem İmamoğlu insanların kafasında, onu destekleyen insanların ya da kararsız olan insanların gözünde ciddi anlamda büyük bir puan aldı diyebiliriz. Bir sonraki güçlü olduğu yan, şimdi Ekrem İmamoğlu'nun güçlü olduğu taraflara bakıyoruz. Bir sonraki güçlü olduğu yan jestler, jestleri etkin kullanmak. Neydi jestler? Cümlelerin harfleri demiştim. Ellerin etkili şekilde kullanılması. Ekrem İmamoğlu bu konuyla ilgili, yani retorikle ilgili, beden diliyle ilgili herhangi bir eğitim aldı mı, alıyor mu, bir danışmanlık hizmeti var mı? Bununla ilgili bir bilgim yok. Ama benim gözlemlediğim durum şu, çıkarımlarım şu yönde sevgili dostlar.
Ya kendisi bir şeyler öğrenip bunları deniyor ya da bir yerden küçük küçük destekler alıyor. Eğer dışarıdan destek alıyorsa bazı şeylerde küçük rütuşlara ihtiyaç var ama jestleri kullanmada gerçekten etkili. Ne yapıyor? Ellerini güçlü kullanıyor. Yani jestlerdeki ana olay şudur aslında. Siz büyük derken mesela sıfır jest kullanayım, benim için çok büyük bir olaydı dersiniz. Hiçbir jest yok ama jest kullanarak yapayım, benim için çok büyük bir olaydı diyor. Bakın açarak kullanıyor ve Ekrem İmamoğlu, ben eğitimlerde de bazen diyorum buna Ekrem İmamoğlu jesti denir. Çünkü Ekrem İmamoğlu bunu çok kullanıyor. Altını özellikle çiziyorum. Bakın jestteki olay sizin konuşmanızın içerisinde es verdiğiniz yerde böyle tın diye vurmayla doğru orantılı. Altını özellikle çiziyorum. Şöyle yapsaydım bu jest vasat bir jest olacaktı. Yani yanlış kullanım olacaktı. Altını özellikle çiziyorum dediğimizde bakın konuşma hızımla, konuşma tempomla uyumlu değil. Ama Ekrem İmamoğlu burada ne yapıyor? Altını özellikle çiziyorum. Evet, dın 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 vurarak gidiyor. Dolayısıyla jestleri burada çok etkili kullanıyor. Renk seçimine bakalım. Birçok hani videosu var, birçok paylaşımı var. Şöyle renklere baktığımızda Ekrem İmamoğlu genel itibariyle laciverti çok kullanıyor, beyazı kullanıyor ve siyahı kullanıyor. Bazen kahverengi tonlara giriş yapıyor. Kahverengiye girdiği andan itibaren aslında kendi ayağına bir miktar sıkmış oluyor. Ne demek bu? Bu şu demek aslında, kahverengi ve tonları toprağın rengi olduğu için erkeklerde silik bir mesaj verir. Gelip geçici bir hissiyat oluşturabilir. Dolayısıyla oraya da hiç girmemesi gerekir. Lacivert onun için güçlü olabilir. Beyaz temizlik, saflık, masumiyet ve siyah yine gücün rengi, bunları kullanıyor. Bunlar birer avantaj. Ses tonu belki Ekrem İmamoğlu'nun tüm bu analizlerin içerisinde en güçlü olduğu taraflardan bir tanesi ses tonu sevgili dostlar. Cümlelerini çok uzatmadığı için ses tonu da böyle vurgulu vurgulu yaptığından dolayı çok etkili oluyor. Dinletiyor kendini. Yani Ekrem İmamoğlu'yu dinlerken çok sıkılmıyorsunuz. Bakıyorsunuz falan diyorsunuz. Katılırsınız, katılmazsınız. O içerikten bahsetmiyorum ama sizi çok sıkmıyor. Yani hani bazı politikacılar vardır ya böyle mıy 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 anlatır. Bunu çok Ekrem İmamoğlu'nda görmüyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı şey daha çok sesi vurgulayarak, sesini güçlü bir şekilde karşı tarafa ileterek ilerlemesi. Bu da ne yapıyor? İknayı, insanların ondan etkilenmesini, büyülü etkiyi sağlamasını kolaylaştırıyor. Şimdi burası işin güçlü tarafıydı. Gelelim bir de geliştirilmesi gereken tarafa. Ne dedim? Zayıf yanlar demiyoruz. Geliştirilmesi gereken taraflar diyoruz. Çünkü insanlara senin zayıf yanın bu dediğin andan itibaren kişisel algılayabilir. Yani ad hominem diyorlar ya, ad hominem gibi algılayabilir. Asıl sen kendine bak falan diyebilir. Ama geliştirilmesi gereken bu taraflar birazcık daha geliştirilirse daha güzel olabilir yaklaşımı insanlara bu geri bildirimi almasını kolaylaştırır. Kendi hayatınızda da kullanabilirsiniz birine geri bildirim verirken. Şimdi geldik geliştirilmesi gereken tarafa. Bir numaraya şöyle bir madde yazdım. Bir numara dedim ki duyguları yönetmeyle ilgili biraz sıkıntı var. Bu ne demek? Bu şu demek.
Şimdi bir tarafta onu çok seven insanlar var, destekleyen insanlar var. Bir tarafta da onun tam karşısında olan insanlar var. Ve bazen gözlemlediğim şey, Ekrem İmamoğlu duygularını tam olarak kontrol etmekte zorlanabiliyor. Yani bazen öfkeyi gereğinden fazla verebiliyor. Sert çıkışlarda bulunuyor. Bunun birkaç tane örneği olmuştu. Sonra telafi etmekte zorlanabiliyor. Bu tarafı hala böyle kırmızı bayrak diyor bunu Amerikalılar. Yani böyle kırmızı bayrağın çekildiği yerler var. Orada biraz duygularını yatıştırabilmeli. Belki şöyle bir şey olabilir. Her gün sabah ya bugün her şeyle karşılaşabilirim, manipüle edilebilirim. Birisi beni sert bir şekilde eleştirebilir, birisi bana kişisel anlamda bir saldırıda bulunabilir ama derin <laughs> nefes alıp durup beklemem gerekiyor'yu kendine telkin etmesi gerekebilir. Burası kritik. Ondan sonra asıl bizim konumuza gelelim. Sözlü sözsüz mesajlar kısmına gelirsek bir numara çok fazla sallanıyor. Yani şu şekilde bir şey hali var. Şimdi mesela gelin birlikte bir video izleyelim. Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir sallanma hali var. Bakın bir izleyelim, böyle kısa bir video izleyelim. Ondan sonra üzerine yorum yapalım.
Kıymetli hemşehrilerim, bugün sizlere harika bir müjde vermek için karşınızda bulunuyorum. İstanbul'u tekrar dünyanın en ışıltılı kenti yapacağımız sözümüzü tutma yolunda Cumhuriyet tarihinde eşine az rastlanır bir başarıya imza attık. Uluslararası piyasalardan İstanbul'umuza 580 milyon dolarlık kaynak sağladık. Altını çizelim. Üstelik hazine desteği olmaksızın. Bu kadar ucuz ve bu kadar uzun vadeli bir kaynak bulmak muhteşem. Bu İstanbul'un yönetimsel gücünün uluslararası yansımasıdır. Bu İstanbul'a ve yöneticilerine dünyaca duyulan güvendir. Aslında bu 16 milyon hemşerimin gücü ve enerjisidir.
Evet, gördünüz mü? Burada bazı şeyler söylüyor. İşte İstanbul metro falan filan, neyse o konu bizim konumuzla ilgili bir şey değil. Ama hep bir sallanma hali var. Bu ne aslında? Bu stres seviyesi yükselen insanların annelerinin kalp atış hızını taklit etme halidir. Yani insanlar genelde erkekler bunu yapar. Şöyle bir sallanma. Kadınlarda daha çok ileri, öne geriye de görebilirsiniz. Bu tip sallanmalar bizim kalp atış hızımızla benzer tempoda ilerler ve stres seviyesinin bir miktar yüksek olduğunu gösterir. Ayağının yere sağlam basması gerekiyor. Sallanmamanız gerekiyor. Sabit olabilirsiniz. Bazen hareketlenebilirsiniz ama şu şekilde, yani rutin bir şekilde sallanma karşı taraf açısından sizin zayıf görünmenize sebep olabilir. Bir diğeri ellerini ovuşturuyor. Bu böyle hani esnafların <laughs> vardır ellerini ovuşturma hali. Bu da ne? Ebeveyn dokunuşu. Yine stresle doğru orantılıdır. Stresi yüksek olan insanların yapmış olduğu bir tepkidir. Bir diğeri dua etme pozisyonu. Özellikle Hristiyanların yapmış olduğu dua etme, bir şey birinden, bir kitleden, insanlardan bir şey rica ettiğimizde yapılmasını istediğimiz bir durum olduğunda buna geçebiliriz. Bu kişiyi biraz özgüvensiz gösterebilir, zayıf gösterebilir. Kesinlikle kullanılmaması gereken hareketler. Jestler konusunda Ekrem İmamoğlu güçlü ama bu eli ovuşturma, ondan sonra bu böyle hani dua etme pozisyonu, bunlar doğru yaklaşımlar değil. Uzak durulması gerekiyor.
Bir de jestlerde her kelimeye sevgili dostlar bir jest kullanmak zorunda değilsiniz. Yani şöyle bir şey söyledim, hani benim için büyük bir olaydı. Şimdi ben şöyle yapamam. Yani benim için büyük bir olay, yani böyle 3 tane jeste gerek yok. Yani şöyle sabit durursunuz. Bu, şu, o gibi durumlarda böyle koyarsınız. Benim için büyük bir olaydı. Bitti. Yani bir tane yaparsınız çok güçlü görünür. Diğer türlü işte Barış Manço nasıldı mesela, çok el kol hareketi kullanırdı. Ona yakışıyordu ama bir siyasetçinin her kelimeye bir jest kullanması doğru olmaz. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun buradaki jestleri birazcık kırpmasına ihtiyaç var. Son olarak, sondan bir öncesi aslında bir tane de bonusum var. Gözlük tercihinde bir yanlışlık var. Bir şeylerin oturmamışlığı hali var. Yani o yüz hatlarına tamamen çerçevesi şeffaf bir gözlük kullanması bir dezavantaja dönüşebilir. Şimdi gözlüğün şöyle bir avantajı var. Siz gözlük kullanan birisiniz. Ben bunu kendi hayatımda da gördüm. Gözlük kullanmadan önce eğitimlerimde gözlüksüz olduğumda insanların size itiraz etme ihtimali daha yüksek oluyor. Biliyor musunuz? Bu benim tamamen kendi gözlemim. Bilimsel bir altyapısı var mı bilmiyorum. Gözlük taktıktan sonra insanların itiraz etmesi birazcık daha aşağıya düşüyor. Benim şimdi gözüm de astigmat olduğu için takıyorum. Aman insanlar itiraz etmesin diye gözlük takmıyorum. Ama bu bir avantaj. Gözlük o anlamda insanları ikna etmek, etkilemek istiyorsak bir avantaja dönüşebilir. Yalnız burada tabii çerçeve seçimde kritik öneme sahip. Belki benimki kadar kalın bir çerçeve olmayabilir ama Ekrem İmamoğlu şöyle bir siyah bir hatla, yani bir küçük ince çerçeveyle, siyah bir çerçeveyle bir gözlüğünde değişikliğe giderse bu gerçekten onun yüzünü çok daha etkili gösterecektir. Bu haliyle göz bölgesinin gücünü kaybettiriyor. Dolayısıyla gözlüğü değiştirebilir. Son olarak çok önemsediğim bir şey, retorikte bir başlık vardır. Bunun adı kiasmus sevgili dostlar. Kiasmus nedir derseniz, öncelikle Ekrem İmamoğlu'nun konuşmasının içerisinde ses tonu güçlü demiştim ya, ses tonunu daha da etkili hale getirebilmesi için iki şeye ihtiyaç var. Bunlardan bir tanesi daha sık özlü sözler kullanabilir. Bizde de var mesela, yani atasözü olabilir bu. Özlü bir söz olabilir. Bazen yarım saat konuşacağına çat bir cümle söylersin. Olur biter yani. Bu tip özlü sözleri hiç kullanmıyor. Bunları biraz işin içerisine katabilir. İkincisi de kiasmus yapabilir. Kiasmus nedir? Kullanacağın cümlenin içerisindeki kelimelerin yerlerini değiştirerek insanların onu anlayabilmesi için birazcık daha kafasını yormalarını sağlamak. Bir tane örnek vereyim mi? En ünlü kiasmuslardan bir tanesi Kennedy'nin yaptığı, Amerika'nın eski başkanlarından Kennedy'nin yaptığı bir kiasmustu. Şöyle bir şey söyledi. Devletinizin sizin için bir şey yapmasını bekleyeceğinize biz devletimiz için, ben devletim için ne yapabilirim buna odaklanın dedi. Bakın direkt devlet için ne, devlet benim için ne yapabilirim bekleyeceğine ben devletim için, ülkem için ne yapabilirim'e odaklanmalısın. Tam anlamıyla bir kiasmustur. Bu tip bir kiasmus özellikle ses tonunu etkili kullanan, yüksek perdeden konuşan insanlarda çok yakışır. Ekrem İmamoğlu'nun bu tarafı güçlendirmesi gerekiyor. Özlü sözler kullanmak, bir de kiasmus yapmak.
Evet, genel itibariyle bugün sizlerle Ekrem İmamoğlu bir özet yapayım mı? Şimdi seviyorlar, yorumlarda görüyorum, birisi demiş ki abi demiş özet yaptığında çok tatlı oluyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi 15-20 dakika konuşuyoruz. En sonunda bunların hepsini en basit haliyle anlattığında insanlar tam anlamıyla içselleştirir. Ben de çok severim. Güçlü yanlar, dinamik başlangıçlar yapıyor, dinamik girişler, enerjinin iyi olması, ve renkleri güzel kullanıyor. Beyazı kullanması, laciverti kullanması, siyahı kullanması, bunlar çok etkili. Ses tonu çok etkili. Yüksek perdeden konuşuyor, güçlü konuşuyor ve jestleri iyi kullanıyor. Ne demiştik? Altını özellikle çiziyorum. Bunlar güçlü yanlarıydı. Geliştirmesi gereken yanlar duygularını daha çok kontrol altında tutmalı. Yani frene basma konusunda birazcık daha gelişmesi gerekiyor. Sallanmaması lazım. Çok sallanıyor dedik. Böyle öne arkaya sağa sola bunu yapmaması gerekiyor dedik. El ovuşturmaları yapıyor. Ebeveyn dokunuşları yapıyor. Bunlardan uzak durmalı. Her kelime bir jest kullanmamasına gerek yok. Kullanmasına gerek yok. Yani jesti doğru yerde kullandığınızda bırakırsınız, tamamdır. İnsanların gözünde resmi olduysa tamamdır. Yavaşlatır, bu da güzel bir şey. Bunu yapabilir. Gözlük tercihini değiştirirse iyi olur dedik. Bu ek bir bilgi yani ben imaj danışmanı değilim ama genel itibariyle şöyle baktığımızda ihtiyaç olan bir şey gibi görünüyor. Son olarak da konuşmalarında özlü sözler kullanmalı ve kiyasnus yapmalı. Kelimelerin yerlerini değiştirmeli. Evet sevgili dostlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Şimdi burada yorumlara Ekrem İmamoğlu ile ilgili düşüncelerinizi yazın desem bir anda tam Türkiye siyaset ortamına dönüyor. Ekrem İmamoğlu siyaset tarafından bahsetmiyorum. Ekrem İmamoğlu hangi konularda iyi sizce? Neleri geliştirmesi gerekiyor? Sizin açınızdan bakışlar nasıl? Biraz da sizin yorumlarınızı alalım. Aşağıya yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Bir başka videoda bir başka konuyla bakalım sıradaki siyasetçimiz kim olacak? Görüşmek dileğiyle, sevgiler.